Arkadaşlar, size Coinpayu sitesini tanıtacağım. İlk başta nasıl para kazanabileceğiniz, e, para kazanma yerlerini tanıtarak başlıyorum. İlk başta browsing denilen yerde P T C yani Pay to Click e, reklamları var. Bu ne demek? E, tıkladığı reklama tıklayıp e, siteyi e, izleyip ziyaret edip para kazandığınız e, bir sistem. Gördüğünüz gibi e, tıklayınca reklam sitesi yeni sekmede açıldı ve şurada e, gözüküyordu saniyenin G'ye doğru gittiği. O G'ye gidince de e, üç nokta altı coins kazandığınız şeklinde uyarı pop-up'u geldi. Tekrar ikinci reklama tıkladığımızda burada daha e, dikkatli bakınca görülüyor. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki diye G'ye sayıyor. Buraya geldiğimizde yine gördüğünüz gibi burada da G'ye sayım var. Bu o, en basit, en az zaman alan kazanç yöntemiydi CoinPayu'daki. Buradan da üç coins daha kazandık. Bir coin sıfır nokta bir cent yani ediyor. Yani bin coin bir dolar ediyor. Buradan coin veya şey e, ayarlardan değiştirilebiliyordu. Burada tekrar coin değilmiş muhtemelen. Ben bir yerden değiştirdim diye hatırlıyorum. Burasını dolar olarak yaptıydım. Neyse. Ee, bu reklamlardan iki çeşit reklam var. Birincisi böyle yeni sekmede açılıp burada e, zaman dolan. Bir de Framed Ad denilen, bu fazla olmuyor. Buna da tıklayınca zaman saymıyor burada ama şu üstte toolbar'ın altında gördüğünüz gibi zaman şeyi doluyor. Bunun şöyle kötü bir özelliği var. Başka bir sekmedeyken bu durmuyor, dolmuyor. Aynı şekilde bu sekmedeyken de toolbar'ın oralardaysa ma-, mouse'un imleci yine bu, ıı, zaman şeyi dolmuyor. Sitenin üzerine gelince zaman, ıı, göstergesi dolmaya başlıyor.
Dashboard kısmını göstermek istiyorum. Burada şöyle bir olay var. Mesela bir dolardan fazla kazandığında ilk gün sıfır nokta sıfır üç dolar, yani üç sent e, buradan claimleyebiliyorsun. E ikinci günde yine devam ettiysen bir dolar veya üzeri kazanmayı sıfır nokta sıfır altıya yükseliyor bu. Mesela ben iki gün boyunca bir dolardan fazla kazanmışım günlük. Bugün de bir dolardan fazla kazanırsam sıfır nokta sıfır dokuz dolar, yani dokuz sent claim edebilecekmişim. Burada level var. Level'in nasıl bir e, etkisi var onu tam çözemedim. Şuradan çeviriden P V click ay ayrıcalığınız seviye bonusu size özel teklifi ve ankete için eklere kazanç bonusu kazandıracaktır. Teklif öncesi kazancınız seviye. Bir sünger kurmanı için ayrıcalık bonusu sıfır nokta sekiz. Gümüş seviye diyor. Hmm. Mesela gümüş seviyeye gelince o stake'ler daha da yükseliyormuş. Bunu bak şimdi kurcaladım, öğrendim. Böyle imkanlar varmış. Şampiyon, usta. Neyse hiç yoktan iyi, iyiydi. Şu çeviriyi tekrar İngilizceye çevirelim. Offers bölümü, ben Offers bölümünü kullanmıyorum. Kullanmaya çalıştım, beceremedim ama mobil şeyden e, Android cihazdan yapmaya çalışmıştım. Belki ondan dolayı olabilir. Buradan görevleri yaparak, bu görevler ne oluyor? Mesela oyun oyna gibi, e, şu siteye kaydol gibi görevleri yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben hiç den-, denemedim, yani şey yapmadım, e, kazanamadım. Burada anketler var. Buradan anket şirketlerine tıklayıp anket var mı diye günde birkaç kere kontrol etmenizi öneririm. Bir anket bulup ankette çözelim.
Anketten atıl, atılma durumu olabiliyor ama o atıldığınız zaman da beş dakika zamanı çok ideal, iyi denk geldi. Genellikle e, anketin başlarında atıyor. Size e, boşuna zaman e, kaybettirmiyor. Bu da çok iyi bir şey. Hepsini kabul ediyorum diyelim. Anket sorularını e, göz ucuyla da olsa okumanızı, hızlıca da olsa okumanızı ha, olmadı. Bir hata geldi. Ne güzel beş dakikalık da anketti. Şimdilik de anket bulamadık. Daha önce e, anlattığım şey gibi, ne deniyor ona? E, anket cepte gibi. Birincil onun cihazınız akıllı telefon diyelim. Daha öncesinde mobil cihaz dediydim, attıydı. Şimdilik de attı. Anket cepteki gibi anketleri şey yapabiliyorsunuz. Ama bunda ekstradan mesela yüzde yüz fazla veriyormuş. C P X Research, InBrain A I yüzde otuz fazla, iki M H yüzde otuz fazla, BitLabs yüzde yüz fazla anket kazancı veriyormuş. Ee, attığında da mesela BitLabs'daki anketlerden ilk başlarda atıldığınızda bir sent yani on coins kazanıyorsunuz. iki M H'de altı veya yedi e, coin yani sıfır nokta altı sıfır nokta yedi e, sent kazandırıyor. InBrain'de attığında da sıfır nokta beş sent yani beş coin kazandırıyor. Her gün bu, bu şeyi e, özellikle P T C e, <clears throat> özellikle P T C reklamlarına tıklamayı ve anketleri yapmayı unutma, unutmayın. Günde iki kere ideal, iki kere bir siteye geri girip kontrol edin. Gerçekten iyi kazançlar bırakabiliyor. Bu on beş saniye dolup bu sitede ileden de e, kazancı elde edince size benim geçmiş ödeme e, geçmişimi göstereceğim. Ondan sonra da parayı nasıl çekebileceğinize dair bilgi verip videoyu bitireceğim.
Ondan önce birazcık da şu o, menüdeki diğer şeylere bakalım. Mesela Advertise. Bu arada siz kendiniz reklam oluşturabiliyorsunuz. Affiliative. Bu arada referanslar var. Diğer şeyler fazla şey yapmıyor. Bize hitap etmiyor. Referansım yok benim. Leaderboard. Bunlar da bize hitap etmez muhtemelen. History işte dediğim gibi buradan para çekim history'si gözüküyor. Burada coin olarak ne kadar meblağ şey yaptım, e, çektiğim. Daha önce de demiştim herhalde on coin bir cent yapıyor. Yani bin coin bir dolar yapıyor. Gördüğünüz gibi birçok kere para çektim. Eve internet bağlamadan önce bile telefonla bayağı iyi kazançlar elde etmiştim. Bunların hepsini zaten toplayınca bayağı bir para yapıyor. Fark etmişsinizdir, bir dolar olmadan çekilemiyor. Hı, formu da varmış. İlk defa gördüm. Fazla işim olmamıştı. Şimdi gelelim nasıl şey yapıldığını, para çekildiğini. Para çekme bölmesine gelindiğinde şu o coin miktarına tıklandığında buradan cash out deniliyor. Deposit demek şey demek, e, bu aya para ekleme, yani para yükleme bu siteye. Ona gerek duyacağınızı sanmıyorum. O yüzden para çekmeye, cash out'a tıklıyoruz. Burada iki tane seçenek var. Ya gift card olarak, yani Amazon hediye kartı olarak ya da kripto para olarak çekilebiliyor. Biz kripto parayı çekmeye tıklayalım diyecektim. yirmi dört saat boyunca yirmi dört saat geçmesi gerekiyormuş üzerinden. Ben en son şey çekeli, e, para çekeli yirmi dört saat olmamış. O yüzden gösteremeyeceğim. Ama şu şeyi göstereyim.
Profil kısmından ilk başta şuradaki wallet'ten wallet eklemeniz lazım. Ben üç tane wallet eklemişim ama burada Bitcoin hiç kullanmadım. Dogecoin ve Polygon kullandım. Bu sıralarda genellikle Polygon kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Polygon'dan çektim son zamanlarda hep. Önceden de Dogecoin'den çok çekmiştim. İlk başta sizden e, wallet cüzdanı girmenizi istiyor. Onu da şöyle yapıyorsunuz. İstediğiniz cüzdanı seçiyorsunuz. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz ama şey var. E, çekilebilme ekranı gelseydi ben size şeyi gösterecektim. Ne kadar fee'nin olduğunu. Mesela benim en çok para çektiğim Polygon'da e, transfer ücreti yok. Transfer fee'si yok. O yüzden dolayı kazandığım bütün para geliyor bana. Aynı şekilde Dogecoin'de de transfer ücreti yok. Ama Bitcoin'de, U S D T'de, Tether'de transfer ücreti vardı diye hatırlıyorum. Başka bahsedilecek bir şey de kaldığını düşünmüyorum. Eğer dediğim gibi para çekebilseydik size gösterecektim nasıl çekildiğini de. Ama kısmet olmadı.